Çukur bu bölümde gene beklentiyi fazlasıyla karşılayamadı. Senarist Çukur'un üçüncü sezonuna kadar bayağı güzel yazmıştı. Senaryo bayağı güzel ilerliyordu ama dördüncü sezonda, yani bu sezon bayağı berbat senaryo. Bana katılanlar da yorumlara yazabilirler. Çünkü eski Yamaç Koçovalı olsun, Vartolu Saadettin olsun, Psikopat Cumali Koçovalı olsun, bayağı bunların sahnelerini, bunların bol çatapatlı sahnelerini izlerken keyif alıyorduk. Senaryo da bayağı güzel işliyordu. Fakat dördüncü sezonda bayağı batırdı diyebiliriz senarist. Amca Cumali karakteri için son noktaya gelindi. Peki Amca Cumali karakterini kim canlandıracak? Bunları birazdan açıklayacağız dostlar. Peki Kulkan Erdenet karakteri için Ay Yapım harekete geçti. Kolları sıvadı. Kulkan Erdenet karakterini hangi tecrübeli isim canlandıracak? Birazdan bunların da bilgisini vereceğiz dostlar. Videoya geçmeden Çukur'u sevenler videomuza like atarak kendilerini belli edebilirler. İsterseniz sizi fazla bekletmeden hemen videomuza geçelim. İsterseniz ilk önce Kulkan Erdenet karakteriyle başlayalım. Kulkan Erdenet karakteri için Çağatay Ulusoy orta plana atılmıştı. İçeride dizisinde başrol oynamıştı Aras Bulut İynemli ile. Bildiğiniz gibi Çağatay Ulusoy başrol oyuncusu. O yüzden eğer Çağatay Ulusoy diziye dahil olursa başrol oynaması lazım. Şu anda başrol kim var? Aras Bulut İynemli, yani Yamaç Koçovalı var. Vartolu Saadettin başrol yardımcısı arkadaşlar. Yani başrol olarak geçmiyor. Başrol yardımcısı olarak geçiyor. Hatta dördüncü sezonun başlarına doğru Vartolu'yu figüran olarak görüyorduk. Çaycı Nedim'den daha az görüyorduk yani Vartolu'yu. O kadar söyleyeyim. Hani şu anda Vartolu gitti, iyice senaryo, senaryo çöpe gitti diyebiliriz. Vartolu Saadettin'i özleyenler de videomuza like atarak kendilerini belli etsinler. Çağatay Ulusoy'un diziye gelmesi için Kulkan Erdenet karakteri olarak diyelim ki Çağatay geldi. Kulkan Erdenet karakterinin başrol olması için Kulkan Erdenet'in Koçovalılardan birisi çıkması lazım. Yani Meliha'nın veya Sultan'ın gizli bir çocuğu olması lazım ki o da Kulkan Erdenet karakteri olsun. Yani Çağatay Ulusoy başrol olsun. İdris Koçovalı bu. Her yerden Koçovalı çıkabilir dostlar. Peki Çağatay Ulusoy'un gelmesi için dediğimiz gibi ya Meliha'nın oğlu çıkması lazım ya da Sultan'ın gizli bir oğlu çıkması lazım ki Çağatay Ulusoy Aras Bulut İynemli ile, yani Yamaç Koçovalı ile başrol beraber oynasınlar. Çünkü Yamaç Koçovalı diğer karakterlerin altına inmek istemeyecek. Ne kadar teklif gelirse gelsin, isterlerse iki katını versinler. Gene Çağatay Ulusoy başrolden aşağı düşmez dostlar. Zaten Çağatay Ulusoy'un hayranları veya Çağatay Ulusoy'u sevenler bunu anlamışlardır. Yani Çağatay Ulusoy'un gelmesi biraz olumsuz olabilir dostlar. Gelmesi için de dediğimiz gibi senaristin Kulkan Erdenet karakterini Koçovalı yapması lazım. Yani Koçovalıların gizli bir çocuğu olması lazım. Peki Amca Cumali karakteri için Haluk Bilginer, Şener Şen, Kadir İnanır, işte Musa Uzunlar, Çetin Tekindor gibi isimler ortaya atılmıştı. Hatta Demir Karahan da ortaya atılmıştı. Tüm primciler, tüm herkes işte bunlar gelecek, bu karakterler gelecek. Amca Cumali ismini duyduktan sonra işte başladılar işte Musa Uzunlar, Demir Karahan, işte Haluk Bilginer, Kadir İnanır dediler.
Birçok analiz sayfaları veya analiz kanalları, analiz Instagram sayfaları bu şekilde paylaşımlar yaptı. Ama hiçbir neticeye ulaşamadılar. Çünkü arkadaşlar hiçbir isme daha teklif gitmemiş. Daha cuma günü, yani on bir Kasım olması, on bir Kasım galiba. on bir Kasım günü Amca Cumali Ay Yapım Amca Cumali karakteri için üç tane isme teklif göndermiş. Bu üç isimden bir kişiye ulaşabildik. O kişi de Atilla Olgaç arkadaşlar. Atilla Olgaç'ı tanıyanlar vardır. Kurtlar Vadisi'nde Kılıç karakterini canlandıran Atilla Olgaç. Atilla Olgaç usta oyuncu, usta tiyatrocu, seslendirmen, yabancı dizilere de yabancı filmlere de dublajlık yapmıştı. Atilla Olgaç'a ulaşabildik. Yani koskoca Ay Yapım bu kadar saydığımız isimlerin hiçbir hepsine teklif gönderecek ve hiçbiri kabul etmeyecek mi? Öyle bir şey yok dostlar. Hatta Ay Yapım hiçbir isme teklif göndermemiş. Musa Uzunlar hakkında şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Musa Uzunlar için Ay Yapım sıcak bakmış Amca Cumali karakteri için. Fakat senarist soğuk yaklaştığı için Ay Yapım Musa Uzunlar'dan vazgeçmiş. Yani eğer senarist soğuk yaklaşmayıp sıcak yaklaşsaydı, yani yakın dursaydı, yani Musa Uzunlar olabilir deseydi Ay Yapım direkt Musa Uzunlar'ı Çukur kadrosuna dahil edecekti. Peki diğer iki isim kim? Amca Cumali için gönderilen isimler kim? Bunlara ulaşamadık dostlar. Şimdi ben burada Haluk Bilginer derdim. İşte yok Cem Karaca derdim. Atardım, sallardım, bir isimler söylerdim. Ama biz takipçilerimize kandırmıyoruz. İşte prim veya tık peşinde değiliz. Direkt hemen sizi bilgilendirmek istedim. Sadece bir Atilla Olgaç'a gönderilmiş. Diğer iki ismi araştırıyoruz dostlar. Daha bulamadık. Bulur bulmaz direkt zaten Emo Dayı YouTube kanalından yayınlayacağız veya Instagram adresimizden direkt yayınlayacağız. Bu bilgileri de kaçırmamak için de kanala abone olduktan sonra bildirim seçeneğinden tümünü işaretleyiniz. Sizce diğer iki isim kim olabilir? Sizce Amca Cumali karakterini kim canlandırabilir? Yakında şu primciler Donald Trump Çukur'da Amca Cumali karakterini canlandıracak derse şaşırmayın. Yani bunlardan her şey <laughs> beklenir dostlar. Peki Çukur'da ölecek isim kim yani veda edecek isim kim yakında? Herkes Selin Koçovalı dedi. Yok Vartolu Saadettin dedi. Yok Emmi ölüyor dediler. Arkadaşlar dizimize veda edecek isimler gelecek. Nehir mi ilk önce veda edecek yoksa Efsun mu veda edecek? Arkadaşlar bunlara sıra sıra geleceğiz. Dediğimiz gibi Efsun karakteri, Efsun karakteri Meliha, Nehir karakteri ise Sultan'ı canlandırıyor. Yani o tarzda senarist o şekilde ilerliyor. Ama işte İdris'in gençliğini oynuyormuş havası veriyorlar arkadaşlar. Senarist bu şekilde hava veriyor. Benim analizlerime göre arkadaşlar ilk önce Efsun ölebilir. Çünkü Efsun şu an en çok çatapatın içinde olan, en çok bu senaryoya dahil olan Efsun arkadaşlar. Nehir biraz daha dış plana tutuluyor. Nehir nasıl dış plana tutuluyor? Yamaç'ın biraz işlerinin yani Erdenetlerin içinde değil. O yüzden Nehir karakterinin hemen öleceğini zannetmiyorum.
Peki Selim Koçovalı ölecek mi? Arkadaşlar Selim Koçovalı ölecek diye birçok haber yapıldı. Selim Koçovalı, Koçovalı ne zaman veda edecek? Eğer ki Çağatay Ulusoy gibi bir oyuncu gelirse diziye, eğer ki çift başrol olursa Selim Koçovalı'ndan tutun Cumali Koçovalı bile diziden ayrılabilir. Yani onları çıkartabilirler. Zaten Erkan Kolçak Köstendil yani Vartolu yardımcı rol oynuyor. Yardımcı rol mesela Kurtlar Vadisi'nde Polat Alemdar başrollü, Memati başrol yardımcısıydı. Yardımcı roldü. Ama Memati ile sanki Polat sanki beraber başrol oynarmış havasını veriyordu senaristler. Ama biz bunu Çukur'da göremiyoruz. Vartolu bir gidiyor bir geliyor, bir gidiyor bir geliyor. Bir figüran şeklinde oynatıyor. Figüran dediğim yani Çukur'daki, Çukur Mahallesi'ndeki insanlardan, Çukur'un duvar yazılarından daha az görüyorduk Vartolu'nun senaryolarını. Şimdi iyicene gitti. İyice Vartolu sevenleri üzdüler. Yamaç ve Vartolu sevenler videomuza like atarak kendilerini belli edebilirler. Çukur'la ilgili son dakika bilgileri kaçırmamak için de abone olduktan sonra bildirim seçeneğinden tümünü işaretleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Videonun sonunda her zamanki gibi sizin bana Instagram'dan gönderdiğiniz Çukur'la ilgili komik paylaşımlar var arkadaşlar. Videoyu kapatmayanlar için hepinize iyi seyirler dilerim efendim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere diğer videolarda.